Selamlar arkadaşlar. üç Nisan Çarşamba günün maçlarıyla karşınızdayım. Ligimizle başlayacak olursak Fenerbahçe Adana Demirspor. Adana Demirspor deplasmanda galibiyeti olmayan tek takım. Özellikle defanslarında çok fazla hata yapıyorlar. Kalecileri de pek güven vermiyor. Fenerbahçe'de zorlu Trabzonspor maçından sonra ilk maçına çıkacak. Gollü geçmesini bekliyorum. iki buçuk üst bence gelecektir. Kayserispor Kasımpaşa. Kasımpaşa'da birkaç tane önemli eksik var ama ben güveniyorum bugün Kasımpaşa'ya. İki gol atacaklardır. Oran da güzel. Deplasman bir buçuk üst iki sıfır dört orandan alınır. Brentford Brighton. Brentford son zamanlarda formsuz gibi gözükse de gol anlamında gol atıyorlar. Defansları pek güven vermiyor. Son Manchester United maçında tam otuz tane şut çektiler. Bu maçta iki gol atacaklarını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst öneririm. Leverkusen Düsseldorf. Karşılıklı gol varın oranı çok yüksek geldi bana. Denenebilir bir oran. Düsseldorf kendi liginde en fazla gol atan takım. bir doksan bir oranından yüksek oran arayanlar girebilirler. Manchester City Aston Villa. Manchester City çok fazla puan kaybetti. Gereksiz puanlar kaybetti. Ben hata yapacaklarını düşünmüyorum. Gol geçmesini bekliyorum maçın. iki buçuk üst bu maçta da öneririm. Son maç basketbol. Bu maçta ev sahibi kim kazanmasını bekliyorum. Günün maçlarında tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.